Merhabalar herkese. Satrancın en önemli organizasyonlarından Adaylar Turnuvası 4 Nisan akşamında başlayacak ve ekranda görmüş olduğunuz 8 büyük usta dünya şampiyonluğu maçına çıkabilmek için mücadele edecekler. Ben bugün sizlerle 2022 Adaylar Turnuvası'ndan, yani en son oynanan Adaylar Turnuvası'ndan bir karşılaşmayı paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Ding Liren var, siyah taşlarda ise Ian Nepomniachtchi oynuyor. Evet, ikili ve rekabet tanıdık çünkü biz bu ikiliyi dünya şampiyonluğu maçında izlemiştik ve Ding Liren dünya şampiyonu olmuştu. Bakalım Adaylar Turnuvası'ndaki mücadelede neler yaşanmış. C4 ile İngiliz açılışıyla başlıyor Ding Liren. E5 hamlesiyle karşılık vermiş Nepo. G3 ile beraber fil G2'den fianchetto fili olarak geliştirilecek. C6 hamlesiyle karşılık vermiş Nepo. At F3 ile E5'e basılınca E4 hamlesi atı istemiş. At D4'e kaçınca da D5 sürüşünü gerçekleştiriyor şimdi Ian Nepomniachtchi. C çarpı D5, vezir çarpı D5 hamlesiyle at isteniyor ve at C2 karesine çekiyor Ding Liren. Açılışı biraz garipseyebilirsiniz. Evet, at 2-3 defa oynadı ve C2 karesine gitti. Hatta aklınıza hemen E3 hamlesi de gelebilir. Çünkü H1'deki kaleyi istiyor ama burada beyazlar F3 hamlesiyle devam edebilirmiş. Oyun bu şekilde oynanmamış. At F6 ile beraber devam etmiş mücadeleye Ian Nepomniachtchi ve at C3 ile vezir istenince de vezir E5 karesinde merkezi bir konumu tutmuş. Fil G2, E4'e bakışlar var. E4 tabii ki yeterli siyah taş tarafından savunuluyor. Şu anda at A6 ile beraber diğer hafif aletini de diğer atını da geliştirmiş Ian Nepomniachtchi. Kısa rok hamlesinden sonra fil E7. Siyahlar da kısa rok için hazırlığını tamamladı ve at E3 hamlesinin ardından da siyahlar kısa rokunu atıyor. A3 şimdi beyazlar vezir kanadındaki piyon yapısını, daha da önemlisi C1'deki filin nereden gelişeceğini karar vermek istiyor ve öyle bir yapı kurmak istiyor. Kale E8'de devam etmiş burada Nepo varyantına ve B4. B4 hamlesinin amacı hem olabildiğince A3 B4 yapısıyla A6'daki atı kısıtlamış durumda. O at oyuna girebilmek için C7'den manevra etmek durumunda kalabilir. Hem de filini B2 karesinden geliştireceğini söyleyebiliriz. Artık at G4 hamlesi oyunun önemli hamlelerinden bir tanesi. Hem de bu kadar erken diyeceksiniz. Çünkü gel diyor bu atla bu atı değişelim. Diğer taraftan da E4'teki piyonu feda etmiş durumda burada Ian Nepomniachtchi. Fakat Ding Liren fil çarpı E4 hamlesini almamış, oynamamış. Tabi at zaten açmaz da burada, onu söylemem lazım. Atla alamıyordu. A1'deki kale boşta olduğu için ve fil çarpı E4 yerine burada fil B2 ile devam etmiş Ding Liren. Fil B2 hamlesinin ardından önemli bir çapraz açarak işler olabilir. Dikkat edilmesi lazım. Fakat Nepo'nun hamlesi vezir H5'te ver H2 karesinden matları demek. Ding Liren burada H4 hamlesiyle matı engellemiş. Şimdi de Nepo fil F6 oynuyor. Fil F6 ile beraber kale E4'ü savundu. Aynı zamanda bu çaprazda farklı bir açmaz var. Şu anda C3 atının açmazda olduğunu söyleyebiliriz. B2'deki filin boşta olması sebebiyle vezir C2 hamlesini oynamış Ding Liren. Vezirini geliştiriyor. E4'teki piyona bir baskı daha oluşturulmuş gibi görünse de aslında B2'deki Filin de sağlamlaştırıldığını söylemem lazım. Şimdi Nepo at çarpı E3 ile devam etmiş varyantına. D çarpı E3'ten sonra fil F5 ile artık E4 piyonunun savunulduğunu görüyoruz. Peki ya 3 taşla beraber biz E4 piyonunu istiyoruz. 2 taşla savunuyor siyahlar. Alamıyor mu? Alamıyor. Çünkü önemli değil önce fille alması ya da atla alması. Burada fil çarpı B2 hamlesinin veziri saptıracağını ve siyahların materyal olarak öne geçeceğini söyleyebilirim. Bu yüzden at A4 oynamış Ding Liren ve demiş ki gel bu filleri değişelim. Bu filleri değişmek yerine Nepo çok sert bir tercihte bulunabilirmiş. Adaylar turnuvasında 2022 yılında ilk turda oynanıyor bu mücadele. Fil çarpı H4 ile beraber tamamen bir şah kanadı hücumuna dönebilirmiş filini feda ederek ama Nepo bunu yapmamış. Fil çarpı B2 ile daha sakin bir yere gidilmiş. Fil çarpı B2'den sonra vezir çarpı B2 de bir seçenek ama at çarpı B2 ile devam etmiş Ding Liren. Şimdi at C7. O at bir türlü oyuna giremiyordu. At C7'den manevrayla oyuna girecek. At C4 hamlesinin ardından kale E6 hamlesi geliyor. At C4 tabii ki özellikle atın D6'ya bakışlarıyla beraber kıymetliydi. Kale E6 hem D6'yı tutmak adına hem de buradan şah kanadına yapılacak bir hücumda destek vermek adına önemli bir hamle oldu Nepo için. Kale FD1 hamlesinin ardından da at D5 geliyor. At D5 zaten bu manevranın asıl amaçlarından bir tanesiydi. D5 karesine yerleştirildi ve D hattını kullanmasına izin vermeyecek rakibinin. Kale D4 hamlesini oynuyor burada Ding Liren ve aslında daha farklı bir plan gerçekleştirebilirmiş. Neymiş o plan? B5'lerle beraber vezir kanadında aslında ve D5'teki atın zayıflatılması yönünde bir plan uygulayabilirmiş. Fakat Ding Liren kale D4 oynuyor. Hem E4 piyonuna bir baskı yapmak istedi hem de diğer taraftan da şunu söyleyeyim. Kaleleri dublelemek isteyebilir. A1'deki kalesini gelebilir ve D hattında daha kuvvetli bir şekilde değerlendirmek isteyecek. Nepo ise burada G5 sürüşüyle birlikte artık şah kanadı hücumuna bir an önce başlamalıymış. Fakat Nepo'nun hamlesi H6 yine daha sakin bir hamle. Oyuncular tabii ki daha ilk tur olduğu için ve uzun bir turnuva olduğu için o kadar da sert varyantlara girmek istemiyorlar. Şimdi Ding Liren'in tercihi vezir D2 olmuş. Yine aynı olay oldu. E4'teki piyon boşta ve Ding Liren almıyor. Şöyle bakabiliriz duruma. Fil çarpı E4 alınsaydı eğer kale çarpı E4, kale çarpı E4 ve burada çok kötü bir açmazda kalacaktı Ding Liren. Bu yüzden almıyor. Özellikle at F6 hamlesiyle beraber gördüğünüz gibi ölümcül bir açmaza uğramış durumda ve F3 gibi hamleler de tabii ki hem piyon yapısı adına hem de konum adına oldukça zayıf görünen hamleler olacaktı. Burada vezir D2 ile devam etmiş Ding Liren ve kale A E8 ile beraber artık Nepo son taşını da oyuna katmış oldu. E4'ü de desteklemiş oldu. Şah kanadı hücumu için herhalde Yapılabilecek bütün işler yapıldı. Şah H2. Yani rakibe G5 hamlesini önermiştik. Ding Liren çıldırdı mı? Şah H2 nasıl oynar? Şah H2 hamlesinin olayı şu. Eğer rakip G5 oynarsa Ding Liren'in amacı kale H1 oynamak. G çarpı H4'e de şahını G1'e kaçmak ve burada H1'deki kale ile beraber en azından A1'de hiçbir iş yapmayan kaleyi savunmaya gelmek olacak. Fakat Nepo burada fil G4 ile yoluna devam etmiş. Fil G4 hem E2'ye bastı hem de olası rakibinin D5 fedalarına karşılık veziri de şu anda D5'teki ata bakmış durumda. At A5 ile devam ediyor Nepo, Ding Liren, özür dilerim. Baktığımız zaman ya şah kanadında sürekli gelmesi beklenen bir hücum varken Ding Liren ise yönünü bir anda B7 piyonuna çeviriyor ve C4'teki atıyla B7'deki piyona saldırmaya koyuluyor. Fakat artık zamanı geldi. Nepo yine G5 hamlesiyle beraber çok kuvvetli bir şah kanadı hücumu başlatabilirmiş. Yine biraz daha sağlam bir yere gidiyor. Kale F6 oynuyor. Kale F6'da kuvvetli bir hamle. Neden? F2'deki piyon isteniyor ve dikkat ederseniz biraz önce de E2'deki piyon istenmişti ve alınmamıştı. Yani F2'deki piyonu savunmak oldukça güç. Eğer kale F1 gibi bir hamle yaparsanız bu kez fil çarpı E2 alabilir. Ardından kale çarpı E2 alabilir ve hem E2 hem F2 hem G2 problem yaratabilirmiş burada. Siyah taşla, özür dilerim, beyaz taşlara şah G1 ile devam ediyor Ding Liren. Diyor ki F2'deki piyonu benim savunmam lazım ve şahla savunuyorum. Fakat artık Nepo G5 piyonuyla birlikte hem H sütununu hem G sütununu açmaya, şah kanadına yoğunlaşmaya başlamış. Ding Liren ise burada hesaplarını yapıyor ve şuna karar veriyor. At çarpı B7. Ding Liren şah kanadında o kadar da büyük bir hücumun gelmediğini düşünüyor ve at çarpı B7 ile beraber önemli bir piyon aldığını düşünüyor vezir kanadında. Tabi hani B7'yi yok etmek, C6'yı yok etmek, D5 atını da yok etmek demek. Vezir kanadında ve D hattında beyazların büyük üstünlüğü ve bir oyun sonu kazancı olabilir. Ama şah kanadından bir şey çıkmazsa Nepo burada G çarpı H4 ile devam ediyor. G çarpı H4'e G çarpı H4 yapamaz Ding Liren. Çünkü G çarpı H4'ten sonra fil H3 gibi bir hamle bile var. Fil H3 fedası var. Vezir H4 var. Burada yani G1'deki şahın sağlıklı kalabilmesi, canlı kalabilmesi çok zor. Bir taraftan fil H3 istekleri var. Bir taraftan vezir F2 istekleri var. Gerçekten beyazlar adına çok sıkıntı pozisyonlar. Bu yüzden Ding Liren demiş ki ben atımı C5 karesine dönüyorum. Hiç buralara dokunmuyorum. Fakat şimdi Nepo'nun hamlesi H3. H3 ile beraber ver G2'deki fili. G2'deki fil ne yapsın? E4'te boşta piyon var. E4'ü alsın derseniz aslında Nepo'nun amacı da bu. H2 sürmek. H2 sürüldükten sonra artık bu şah, G1'deki şah rakibinin H1 vezir sürüşleri, tehditleri olmasa da çok daha sıkıntı bir pozisyona varmış olacak. Ne yapsın? Şah H1'e mi kaçsın? Şah H1'e kaçarsa şimdi Kale çarpı F2 hamlesi var. Kale çarpı F2'den sonra vezir H3, kale çarpı E4, vezir G2 gibi mat hücumları olabilir. Benzeri şekilde şah G2 oynanırsa eğer direkt vezir H3 ve şahınızı sizin H2, H1 karesine attıktan sonra kale çarpı F2'lerle beraber benzer mat fikirlerine beyaz şahın çaresiz kaldığı konumlara doğru gidebilirdik. Burada kale çarpı E4 ile devam ediyor Ding Liren. Diyor ki sen benim filimi isterken senin kaleni istiyorum. Ne yapacaksın? İşte Nepo'nun burada güzel bir hesabı var. En doğru hamleyi buluyor. H çarpı G2 alıyor. H çarpı G2 ile beraber kalesini feda etti Nepo. Kale çarpı E8 kale alınmış. Şah G7 hamlesinden sonra da burada oyunun yine önemli anlarından bir tanesindeyiz. Çünkü yani H sütunu siyahların elinde. G2'de çok garip bir piyon var. F sütunundan F2 piyonuna bir saldırı var ve Ding Liren'in bir karar vermesi lazım. Bu şah nasıl canlı kalacak? Ding Liren eğer şah çarpı G2 alırsa oyun bitiyor. Çünkü kale çarpı F2 fedası var. Kale çarpı F2'den sonra kaleyi almak zorundayız. Almazsak vezir H2 mat olacak, şah G1 gibi bir hamleye. Eğer alırsak da bu kez vezir H2'den devreye giriyor. Şimdi şah E1'e vezir G1, şah F1 oynarsa da fil F3, şahın artık kaçabileceği tek yer var ve vezir G1 ile beraber mat olduğunu görecektik beyaz taşların. Bu yüzden Ding Liren şahını canlı tutacak bir yol bulmuş. H sütunu otoban ama F sütununu ben sağlamlaştırıyorum demiş F4 sürerek ve şimdi Nepo'nun hamlesi vezir H1, şah F2 tek hamle ve vezir F1 mat mı? Değil, çünkü A1'de bir oyuna girmeyen kale var. Nepo şimdi A1'deki kaleyi almış. Tahtaya baktığımız zaman beyaz şah oldukça zor konumlarda. Beyaz şah G1 vezirle beraber mat olacak. Vezir F1 ile beraber mat olacak. Bir şeyler yapması lazım. Şah çarpı G2 almış burada Ding Liren ama Nepo burada 9 hamlede mat konumuna sahip. Bu 9 hamlede mat da çok uzak bir hesap değil. Neden derseniz beyazların oyunu uzatan saçma sapan hamleleri var. Siyahlar çok güzel bir hamleyle bu oyunu noktalıyor. Fil H3. Nepo adaylar turnuvasına Ding Liren galibiyetiyle başlamıştı ve gerçekten hem 2020-2021'de 2 sene üst üste korona sebebiyle ertelenip oynanan adaylar turnuvasında hem de 2022 adaylar turnuvasında çok iyi performans sergileyerek iki adaylar turnuvasında da birinci çıkmayı başarmıştı Nepo. İki defa dünya şampiyonluğu maçına çıktı ve ikisini de kaybetti. Turnuvalarda özellikle iyi başladığı bir turnuvada Nepo gerçekten durdurulamaz bir isim. Bu turnuvada da 2906 elo performansla oynamış. Yani satrancın en kuvvetli performanslarından bir tanesi, en önemli turnuva performanslarından bir tanesiyle oynamış. Fakat iş şampiyonluk maçına gelince bir türlü olmuyor. Fil H3'ten sonra oyun terk edilmiş Ding Liren tarafından. Neden terk ediliyor derseniz ve şah F2 kaçılırsa vezir F1 mat. Şah H1 kaçılırsa vezir F1, vezir G2 mat. Şah F3'e gitmek isterse bu kez de vezir H1 ardından da vezir F1 mat olacak. Peki vezir H2'yi söyledim mi unuttum ama vezir F1, vezir F2, vezir G2 mat olacak. Şah H3 alırsa ne olur? Şah H3 alırsa da şah bir yolculuğa çıkıyor. O yolculuk işte gördüğünüz gibi G hattından G4'ten devam edecek. H5 hamlesinden sonra şah zorunlu hamlelerle G5'e kadar gelecek ve burada da vezir H3 hamlesinin ardından tahtaya baktığımızda vezir G4 mat, kale F5 mat, kale G6 mat. Beyazlar çaresiz, Ding Liren çaresiz. Nepo adına çok güzel bir oyundu. Dediğim gibi bir turnuva olduğu zaman Nepo'ya güvenebilirsiniz ama şampiyonluk maçında nedense bir türlü aynı şey olmuyor. O psikolojik eşiği bir türlü atlayamıyor. Ben bu adaylar turnuvası ile alakalı, 2024 adaylar turnuvası ile alakalı videolar çekmeye devam edeceğim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve Chess24 Türkçe kanalına abone olmayı da unutmayın. Adayların hepsiyle alakalı birer video çekmeyi planlıyorum. Bakalım neler olacak? 2024 adayları kim kazanacak? Sizler de favorinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın.